Pasliga Bursa'da Ataevler sahasında günün son maçında Kaptanlar FK ile Çayır FK karşılaştı. Güzel maç oldu. Son dakikaya kadar güzel bir mücadele izledik. Karşı taraf yeni geldi ligimize. Hoş geldin diyoruz. Güzel bir mücadele izledik Birol abi. Neler söylemek istersin?
21-0 Pasliga maçında öncelikle rakibimiz Çayırspor'u tebrik ediyorum. Yeni katılım olduğu için toparlama sürecine de oldukları için bu denli bir mağlubiyet aldıklarını tahmin ediyorum. Genç çocuklar, temiz çocuklar, 10 numara insanlar, terbiyeli şekilde, seviyeli şekilde maçımızı yaptık. Buradan iki çift söz söylemek istiyorum. Öncelikle enstantane olsun istiyorum. Alay konusu değil. Çayır biçiyorum çayır, yanıyorum cayır cayır. Biz bu ligde iddiamızı her zaman sürdürüyoruz. Bize gamı reva görenin gönlü derman görmesin. Yıkılsın gönül sarayları, taş duvar ören örmesin. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Arkadaşıma da bu maçta bu kardeşime, Sefa kardeşime, Ali Buran'a, burada bizim aramızda bulunmayanlara da öncelikle onlara da hediye ediyorum maçımı.
Biz de buradan iki takıma da başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.